Evet, bir de son film var, Drajan.
Evet.
Büyük,
Şu an sinemalarda gösterimde ikinci haftasına girdi.
evet, gösterime girdi ama bir ara bir panik yaşan, bir şeyler yaşandı herhalde.
Bir ara evet, dediğim gibi Metin Bey zaten şu an aynı acıları yaşıyordur stüdyomuzda.
Olmaması istenen şeyler. Evet.
Daha önce biz gittik, filmi çektik. Hakikaten zor koşullar altında. 1,5 ay kadar orada kaldık. Malatya halkının büyük yardımını, desteğini gördük. Zaten orada Drajan aşiretinin hepsi genelde evet kendileri oynadılar.
Kendileri oynadı filmde.
Şu an görüntülerimiz de herhalde devam ediyor.
Evet, görüntüler de var. Biz görüntüleri izlerken
Ve neticede biz filmimizi bitirdik. Daha sonra her şey bitti, tamamlandı. Orada bazı olaylar çıktı biliyorsunuz bu.
Bizim oralarda bitmez tükenmez bir kan davası vardır.
evet.
Şimdi bu ses üzerine bu konuşma nasıl olur?
Bitti, barış oldu dediğin anda yeniden başlıyor. Biri çıkıp ortalığı kana buluyor.
Filmin esas konusu nedir? Yani <laughs> anlatılmak istenen şey nedir?
Halı ticareti yapıyordu.
İzlemeyen dinleyiciler için, izleyiciler için.
Köylerden halı topluyordu.
Ben aslında izleyiciler tabii ki imkanları varsa gidip izlesinler ama kardeşlik, barış ve sevgiye dayalı bir film.
Evet.
Genelde bu toplumsal filmlerimizde, yani bizim başka tabirle köy filmlerimizde genellikle hep kan davası olaylarını insanlar birbirlerini öldürürler. Bu filmde bu olayın tam tersi. Yani hakikaten kardeşliği ve barışlığı onu gösteriyoruz.
Hı hı.
Her şeyin sonunda illa insanların birbirini öldürmesi gerekmiyor. Ve o yörenin biraz toplumsal yaralarına biz bastık. Zaten bu biraz gerçek yaşamdır.
Evet.
Çünkü Drajanlar bir aşirettir.
Aşiret.
Ve orada Malatya'da halen bu insanlar yaşamakta.
Evet.
Oradaki insanlardan konuşmalarla yola çıkıldı. Ve filmde de oynadığımız sevgili Gani Şavat'a bunu senaryo haline getirdi. Kendisi de filmde oynadı. O şekilde yola çıktık, gittik, çektik. İşte ikinci haftamızda oynuyor.
Filmi izleyen var mı aranızda? Daha yeni ama değil mi?
Daha çok yeni, yani ikinci haftasına yeni girdi.
Daha... Evet. Evet. Ama oldukça da fazla izleniyormuş. Biraz önce konuştuk herhalde, değil mi?
Evet, Metin Bey'den bu şeyi aldık. Ben de yeni öğreniyorum.
Evet. Şimdi de bir dizi var bu filmden sonra. Bir dizi çalışması var.
Dizi halen devam ediyor.
TGRT. Ha, evet.
Devam ediyor. Onu ilk başında söylemiştim. Orhan Aksoy'un yönettiği bir dizi, Hatıralar adlı. 1,5 aydır çalışmaları devam ediyor. Zannediyorum bir 10 gün kadar daha kaldı çalışmamız ve ben buraya setten geliyorum zaten.
İyi para kazanıyor musun sen bu işlerden ya Serpil? Yani ne kadar...
Şimdi kazanıyorum derken ben 3 senedir zaten kesinlikle çocuğumun, kızımın doğumundan sonra hiç film çekmedim. Bir tek Malatya'da çekmiş olduğum filmi çektim. Bunun yanı sıra benim bir güzellik salonum var. 3 senedir o işle ilgiliyim.
Sadece solaryum, cilt bakımı, masaj, epilasyon bunlar vardı. Müşterilerimin talebi üzerine kuaför bölümünde ilave ettim.
Evet.
Onun için kendi işimdeyim ve şu an artık daha titiz davranmak istiyorum. Yani şu an çok teklif var ama her şeyden önce bana bir şey kazandırması gerekiyor. Dediğim gibi çok hatalı filmler de çektim. Onun için şimdi yani benim için iyi olan şeyler yapmak istiyorum. Projeler çok var ama. Yani bu dizi tamamlandıktan sonra yine Kanat Film adına, Ayhan Kanat adına tekrar 13 bölümlük bir televizyon dizimiz daha var.
Evet. Tabii olsun zaten bunlar hep önemli.
Olsun ama yani ben Ayhan Bey'e zaten söyledim, duyuyor. Birlikte biz bir projede oynayalım diyorum ben. Yakışıyor muyuz? Siz söyleyin, yakışıyor muyuz? Ya.
Şimdi sen o zaman çağımızın kadınısın.
Evet.
Film çeviriyorsun, dizi çeviriyorsun. Bir çocuğun var, ona bakıyorsun. Bir güzellik salonun var, oradan para kazanıyorsun.
Hı.
Kendi başına ayakta durabiliyorsun. Yani sen aslında olmuşsun bir Zeyna.
Oo, Zeyna da güzel kadın ama, değil mi?
Vallahi Zeyna.
Güzel kadın ve kuvvetli bir kadın.
Şimdi çağımızın kadını zaten Zeyna.
Öyle mi?
Herkes Zeyna'ya benzemeye çalışıyor. Bayan arkadaşların arasında da var. Yani ben çok aralarda görüyorum Zeyna'ya benzemeye çalışan arkadaşlar. Sibel Can Zeyna'ya benzemeye çalıştı. Yonca Evcimik Zeyna'ya benzemeye çalıştı. Birçok insan bizim mahallede bir kız arkadaşımız mesela. Sen gece kızı yakalarlar. Cümleyi üzerine bir kurarlar şöyle, kızın üzerine güzel bir cümle kurarlar. Cümlenin içinde bol R'yi koyarlar, cümlenin içine bol R. Ben de söyleyemezler. Ve bir daha kurmayacağım cümle düşük mesela. Şimdi sen gece bizim mahallede kızın ya şey yap. Allah sana çok şükür ya Rabbim ya Resulullah ya. Sana diyorum sana.
Duyuyorum.
Gece diyorum. Kızı sen yakalar, yakalasınlar yani kızı. Zeyna'ya benzetsinler.
Olur mu?
Benzetmişler Zeyna'ya.
Olur mu canım?
Hem de <clears throat> vallahi sen kızı var ya Herkül sudan gelinceye kadar benzetmişler.
Olur mu?
Nasıl benzetmişler ama olmuş bir Zeynaki, bir Zeynaki ne Zeynaki. Vay Zeynaki Zeynaki. Alo. Alo.
Alo?
Merhabalar.
Kiminle titreşimleşiyorum?
Neyşon?
Alo?
Alo.
Kiminle titreşimleşiyorum? Beyaz Bey'le mi?
Sen gevşek. Senin ismin ne?
Benim ismim Hatice.
Hatice.
Efendim. <laughs>
Hatice kızım.
Efendim.
E sen olmuşsun, pişmişsin artık, sen düşesin. Bundan sonra senin bir düşme kalmış yani. Olmuşsun sen artık Hatice'ciğim.
Yani şimdi herkes ismini değiştiriyor diyorsun.
Evet.
Kimisi Hatice İlayda diyor, işte Asu diyor, Ahu diyor. Benim ismim gerçek ismim İlayda. Ben de Hatice'ciyim diyor.
Gerçek isminiz İlayda.
Hı hı.
Ne güzel. Peki ben bir şey sormak istiyorum İlayda.
Efendim.
Hangi İlayda?
Çok uslu olan, basında çalışan bir İlayda.
Çok, çok uzun olan, çok uslu olan, basında çalışan bir arkadaşımızsınız.
Çok uslu. Hı hı. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Ne?
Allah devamını nasip eylesin. Allah daha daha güzel yerlere getirsin.
Amin, amin. Biz de mutluyuz. Biz de mutluyuz.
Hep birlikte efendim.
Amin. Çok iyi oldu. Biz çok... Sağ olun.
Şimdi benim Serpil Hanım'a bir sorum olacak.
Tabii ki. Buyurun İlayda Hanım.
Serpil Hanım.
Buyurun.
Kamerayı Serpil Hanım'a dönerse. Ha. Serpil Hanım,
O da oradan kameraları yönlendiriyor. Serpil Hanım'a dönelim. Seyircileri biraz kesebilir miyiz?
<laughs> şimdi kameraya ki Serpil Hanım da. Serpil Hanım, şimdi herkes biliyorsunuz sinema, işte sanat.
Yalnız lütfen biraz yüksek sesle, duyamıyorum hepsini.
Tamam, biraz daha yüksek.
Teşekkür ederim.
Sanat yaşantınızda sinema, dizi var.
Evet.
Kendi özel işiniz var.
Evet.
Peki siz de isim vermeyeceğim. Diğer aktrisler gibi albüm çıkarmayı düşünüyor musunuz?
Ne güzel bak sor. Siz şu soruyu sordunuz ya. Yani şu soru geldi, ben...
Bir de bir tane daha var.
Artık siz çok yaşarsınız. Sizin önünüz açık. Allah önünüzden sonunuzu gür getirsin inşallah.
Abi, efendim.
İlayda, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım.
Bak güzelim.
Efendim canım.
Cevap verelim.
Şimdi benim bir sorum daha olacaktı ama.
İlayda Hanım.
Katranı kaynatsan olur mu şeker, cinsine yandımın cinsine çeker. Ya gülersin. Sor bakalım. Evet buyurun.
Bir de ikinci sorum.
İlayda Hanım düşünmüyorum. Ben cevap vermedim herhalde size.
Arka arkaya sorayım, arka arkaya cevap alayım dedim ama.
Peki tamam.
Arka arkaya, ön öne, istediğin gibi.
Tamam. Tamam.
Şey yapma, çekinme. Nasıl soru nasıl geliyorsa öyle sor.
Sağdan sola, yukarıdan aşağı. Tamam.
Yani sıkma kendini. Rahat sor.
Yok canım, çok rahatım zaten şu an çay, kahve, kola, bilumum şeyleri içiyorum.
Ev büyük mü?
Bağdaşlı kurdum, seni seyrediyorum.
Ne iyi olmuş bu kızı yayına aldınız ya. Şundan 3 tane daha olsa ihtilal yapar Allah muhafaza. Yapar yani.
Ya kilolu değilim ben, neyse çok dağıttık konuyu. Ha bir de reklam filmi düşünüyor musunuz? Mesela Tokay'dan bir teklif gelse size.
Efendim?
Tokay mesela çakar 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 çakmak.
Güzel, benim aslında soyadıma çok uygun.
Sen cümleyi topla da öyle çık yayına.
Uygun bir reklam yapabilirim. Niye olmasın?
Çakar çakmaz çakan çakmak.
Sana buradan ondan bir tane şaka.
Olabilir.
İlayda Hanım olabilir. Öyle bir teklif gelirse tabii ki olabilir.
Olabilir değil mi?
Ben sanatçıyım, teklifleri açığım.
Tokayı çakar çakar, çakmaz çakmaz, sana ne?
Tabii ki yani siz bence...
Herhalde soyadımla da alakalı.
Değil mi?
Neyse ben çok ciddi bir şey söylemek istiyorum. Siz gerçekten çok değerli bir sanatçısınız. Ayrıca çok güzel bir hatunsunuz bana göre.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok mersi.
Yani kısacası taş gibi demek istiyor.
Evet.
Evet.
Yani işin özünde ama öyle.
Yani söyleyemedim ben şimdi.
Sayende ne güzel.
Grup Af'ın lafı o. Taş gibi, taş gibi, taş gibi.
Evet, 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 evet. Ne dedin?
Her neyse efendim kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum beni programınıza konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Mersi.
Bayağı zor oldu sizlere ulaşmak.
Benim bildiğim sana göre birkaç program daha var. İstersen onların isimlerini vereyim.
Tamam, görüşelim bir ara.
Tamam.
Hadi öpüyorum hepinizi.
Biz de öpüyoruz.
Bay bay.
Mersi. Bay bay.
Bay bay. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.